Arkadaşlar, Samsun Atakum Mimarsinan Mahallesi'nde ekranlarda gördüğünüz bu binanın yedinci katında üç artı bir yüz elli metrekare bir satılık dairemiz mevcut. City Mall'un arkasında ana yola üçüncü bina, denize de yüz metre mesafede. Ortak alanları bu şekliyle. Girişimiz, asansör. Binanın girişi, solda vestiyerimiz var. Karşısı mutfak. Ee, bugün safari günü, günümüzdeyiz. Ee, kırk beş metrekare e, salon mevcut. Ve bu deniz manzarasını komple e, alıyoruz.
Halk Bankası üç yüzü bir doksan dokuza çıktı.
Ve e, şurası da, burası evin mutfağı, hol, alaturka tuvalet.